Offside'ımsı Euro iki bin yirmi dört yayınıyla başlıyor. Peki biz bir hafta niye yayın çekmedik? İkinci maçlar oynandı. E biz niye yayın yapmadık bunca zaman? Cevap burada. Emrah Savcı, cevap bu. Bir gitti Almanya'ya, bir gitti. Daha da gelmedi. İkinci maçların sonunda Emrah Savcı Türkiye'ye, vatana geri döndü. Evet Sayın Savcı, yediğin içtiğin senin olsun. Atmosferi birebir yaşadın. Biz Akit T V'de programlarda da zaten Emrah Savcı'yı yayına bağladık. Orada da bize atmosferi aktardı kendisi. Neler söyleyecek Emrah Savcı, atmosferle bir başlayalım.
Ya atmosferle başlayalım tabii ki. Öncelikle sevgili Nesim'cim, bülbülü altın kafese koymuşlar, ille de vatanım demiş.
Evet.
Biz vatana geldiğimiz için çok şükür, bu sınırlarımıza geldiğimiz için çok şükür diyorum.
Uçaktan inince bir yeri öpseydin.
Ya, ya yeri öpmedik, o kadar abartmadık ama yani hakikaten Almanya için şu denilebilir.
<laughs>
Gözlediğim, gördüğüm yerler için söyleyeyim. Çok sakin. Hakikaten aşırı sakin. Yani İstanbul'a <laughs> gelir gelmez o sakinlikten uzak bir atmosfere girdiğinin farkına varıyorsun. Almanya ile İstanbul'u, özellikle Türkiye'yi kıyasladığın zaman bana göre en büyük farklılık sakinlik. Milli takımımıza gelelim. Yani milli takımımızda özellikle Portekiz karşısında oynadığımız bu kötü futbol. Ondan sonra yayınlarda da devamlı veriyoruz Arda Güler krizi. Hatırlayalım, bir önceki Avrupa Şampiyonalarında nasıl prim krizleri patlak verdiyse şimdi de elimizde koskoca bir kriz patlak vermiş durumda. O da Arda Güler. Arda Güler krizi bence yönetiliyor mu dersen kesinlikle iyi yönetilemiyor. Ciddi sorunlara gebe. Montella'nın açıklamaları, Hakan Çalhanoğlu'nun açıklamaları, bana kalırsa Cenk Tosun'un garip açıklamaları. Ya düşünebiliyor musun? Cenk Tosun ben garanti aldım oynayacağım diyor ya. Bu nasıl bir garanti? Niye oynamıyor abi peki bu adam?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Portekiz maçını satsan nasıl satarsın deseler ben böyle satarım. Kadroyu böyle çıkarırım. Hayatında bu sezon kaç defa futbolda, daha doğrusu ilk on birde sahaya çıkmış Yunus Akgün? Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz üçlüsünü kaç defa sahada görmüşsün? Portekiz karşısında bir de böyle çıkıyorsun yani. Bir de Portekiz karşısında.
Portekiz karşısına ne? Portekiz karşısına herhalde Yunus Akgün'ün hızından faydalanmak istedik arkadaş.
Bilmiyorum artık neyinden.
Kendi
Bazı <laughs> yayıncılar da diyor aynı havuzdan çıkma falan. Hangi havuz bu ya? Neyin havuzu bu ya?
Ya havuz mavuz değil abi. Olay olay çok net.
Bırakın bu işi.
Olay Montella'nın Yunus Akgün'ü iyi pazarlaması. Başka bir şey değil. Bunu açık açık söylemek lazım.
Ben maç, yani maçı satsan ancak bu kadar olurdu deyip bir de mesaj vermek istiyorum yani. Maçı satsan ancak bu kadar olurdu Montella. Sattı mı?
Bilemeyiz.
Ya çok çok net bir şey diyemeyiz elbette ama oyuncu tercihleri fecaat ya.
Peki.
Oyuncu tercihlerini konuşursa saatlerce saatlerce konuşuruz.
Tabii ya.
Yani Yunus Akgün'ünü tut. Yani ilk maçta ben çıplak gözle izledim ya. Orkun Kökçü denilen adam sahada yürüyor. Ya Yusuf Yazıcı bu takıma girer mi? İkinci yarı oyuna atılır mı? Eli belinde giriyor. Ya bizim gol atmamız lazım. Ya şu topu alacaksın, gol atacaksın kardeşim. Yapacağım bu. Yani bunu yapamadıktan sonra bir anlamı yok bu işin. Bunu yapamadıktan sonra istediğin kadar oyuncu değiştir. Hiçbir anlamı yok. Yani Arda Güler'i seksende oyuna atmanın ne anlamı var ya? Biri bu an bunu açıklasın. Kimse açıklamıyor abi.
Şu topu kaleye sokamadılar. O kadar haklısın ki.
Ya su.
Yani bak kenarda bench'te üç tane santraforum var. Abi oynat birini ya.
Değil mi? Orijinal santrafor bir de bunlar.
O santrafor ha oynat ya.
Evet.
Sağdaki orijinal değil be. Gördün Gürcistan maçında ne kadar etkili zaten bu adam. Gördün hani Barış Alper ne kadar etkili. Kardeşim oynat ya. Semih'i niye oynatmazsın ya? Bak bu Semih Kılıçsoy bence altından farklı bir şey var bu işin. Yani farklı bir şey çıkacak bu iş. Kenan Yıldız'ı oynatmıyorsun. Semih'e forma yüzü vermiyorsun. Bak formayı göstermiyorsun. Cenk'i de oynatmıyorsun. Ben olsam Cenk'i oynatmam. Hadi tamam çok da performansı iyi değil.
E tamam, evet, evet, evet. Çok haklısın.
Hadi Kenan'da kanat forvet oynattın. Bu çocuğun orijinal hani santraforu. Semih kardeşim oynat ya. Arda oynuyor da Semih oynayamaz mı? Bak Arda ile Semih'i aynı kefeye koymuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama yani Semih bir santrafor ya. Bu çocuk hak etmiyor mu oynamayı?
Ya Semih, Semih yüzde yüz hak ediyor. Yani biz şunu dem vurmuyor muyuz? Biz orada Almanya'da Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Bey'le de görüştük mesela, değil mi? Orada da oradaki gazetecilerin ağzından düşmeyen bir şey var. Ne abi bu? Ya biz gençlerimize yatırım yapmalıyız. Ya gençlerimize yatırım yapmalıyız diyoruz. on dokuz yaşında Beşiktaş'ta kariyer sezonunu yaşayan, Beşiktaş'ın en önemli vitrini olan futbolcuyu çağırıyorsun ve bir dakika süre vermiyorsun. Şimdi biz bu <laughs> yayını yaptıktan sonra acaba çarşamba günü Semih Kılıçsoy'u sen on birde görebileceğini zannediyor musun? Ben halen zannetmiyorum abi.
Vallahi görür, görürsem de offside'ımsının baskısıyla gördüm derim.
Tamam, onu yaparız işte. Perşembe günü onun üzerine gideriz.
Bizim aynen öyle.
Ciddi bir şekilde gidelim. Yani şu takımda Semih Kılıçsoy'u oynatacaksın.
Yani.
Mecbursun ya.
Şunu anlamıyorum ya.
Buna mecbursun.
Barış Alper Yılmaz oynuyor Portekiz maçında. Semih Kılıçsoy'u oynatsan ne eksiği olurdu yani? Ne yaptı da Barış Alper Yılmaz oynuyor da Semih Kılıçsoy oynamıyor ya?
Ben sana ne yaptığını söyleyeyim. Barış Alper Yılmaz'ın neler yaptığını söyleyeyim. Pepe'nin gölgesinde yedi sekiz defa ayağa kayan, kramponu kayan bir Barış Alper Yılmaz izledik. Başka hiçbir şey yoktu. Yani eğer Barış Alper Yılmaz'ın o Galatasaray'daki driplingleri, işte gol atışı, hatırlayalım hangi maçta gol atmıştı? Hırvatlara atmıştı herhalde. bir sıfır yendiğimiz maçta bir golü var. Yani o golüne özenerek bu hareketleri yapıyorsa Montella, onu düşünerek hareket ediyorsa büyük bir hayal kırıklığı ya. Büyük bir hayal kırıklığı. Yani sen Mert Güney'e ne oluyor? Nedir abi bu adamlar neden sakatlanır? Bir gün önce neler oluyor, neler yaşanıyor da bir gün sonra bir bakıyorsun Manchester'da kadro görmeyen Altay Bayındır'ı oynatıyorsun.
Ben tam onu diyecektim. Altay kadro yüzü, forma yüzü görmemiş, ilk on bire çıkıyor.
Yunus Akgün forma yüzü görmemiş ilk on bire çıkıyor. Ya bir de Portekiz'de oynuyorsun. Gürcistan'la oynasan diyeceğim ki hani bir şey deniyor. Rakip kolay ki Gürcistan maçını da zar zor kurtardı. Onu da yani yayın yapamadık burada ama onu da zar zor kurtardı yani.
Ya, oraya hiç girmeyelim bence.
Kardeşim sen neye göre deniyorsun yani? Portekiz, karşındaki Portekiz ya. Ronaldo otuz sekiz yaşında olabilir. Pepe kırk bir yaşında olabilir ama bu takım genç bir takım. Onlar yaşlı sadece.
Ya tabii ki onlar yaşlı.
E ben denemem yani böyle bir şeyi.
Yani öbür, öbür, öbür kanatlarına baktığın zaman Manchester City ya.
Bak berabere kalsan liderlik şansın devam edecek ya. Berabere kalsan liderlik şansın devam edecek ya. Lider çıksan var ya son on altıdaki rakiplerin çok daha kolay ya.
Ya büyük bir büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Özellikle Gürcistan'a da bir iki kelime söyleyelim.
Evet, canlı da izledin sen maçları. Canlı da izledin.
Evet yani Gürcistan maçında da yani öyle bir oturup kalktık ki yerimizden. Hele o son dakikalarda o direkten dönen toplar, adamların etkili atakları.
Tabii ya.
Ondan sonra geldi kalecileri. Sen gittin boş kaleye yuvarladın, fişi çektin. Ama oyun anlamında sahaya bir şey koyman lazım abi. Mesele bu.
Tatmin etmedi seni ya.
Oyun anlamında bir şey koyamadığın zaman ne diyoruz işte? Mert Müldür'ün jeneriklik golü diyoruz değil mi? Arda Güler'in enfes golü diyoruz. Yani o iki adamın ön plana çıkmayışı demek senin Gürcistan karşısında bile puan kaybetmen demekti ya. Eğer onu kaybetseydik neler konuşacaktık biz Türk futbolu olarak? Fecaat işte, oturup neler konuşacaktık? Arda Güler'e neden yelek vermedi diye oturup onu konuşuyoruz abi. Mesele bu.
Yelek mevzusuna ne diyorsun?
Ben yelek mevzusunda ciddi bir iletişim problemi olduğunu düşünüyorum ve Montella'nın da bu son dönemde yapılan özellikle sosyal medyadan etkilendiğini ve birilerinin kulağına üfürdüğünü yüzde yüz eminim. Bak bunun altını çiziyorum. Ya Montella'ya denildi ki Arda Güler konusunda seninle ilgili bir takım açıklamalar var. Yani senin o kariyerin, milli takımdaki otoriteni yıkmaya yönelik bir şeyler oluyor diye üfürüldü ve yeleği vermedi abi. Bu kadar basit. Yani görüntülerde şu mu çıkıyor? Ya Yusuf Yazıcı'ya verdi. Yusuf Yazıcı'yı mı o bölgede deniyor? Yok.
Liner çalışması için Arda Güler çekilmiş.
Kesinlikle değil.
Federasyon öyle söylüyor. <laughs> Sakat diye.
Evet.
Yani çok da yersen hani.
Peki şuna ne diyorsun? Yani Arda Güler konusunda yani Arda Güler sakatmış. Fazla riske atmak istemiyormuş. Hocayı e, sonradan oyna.
Sonradan oyunu aldı, onu mu?
Ya Portekiz'de üç sıfırdan sonra Arda giyse ne yapacak abi? dört üç mü yapacak Arda?
Gaz mı aldı? Milletin gazını mı aldı? Ne yaptı ben de anlamadım yani.
Ve başka bir şey daha söyleyeyim. O hiçbir yerde konuşulmadı ve yazmıyorlar da. Israrla yazmıyorlar. Onu söyleyelim burada. Statta bölüm bölüm Arda Güler tezahüratları yapıldı. Yayıncı kuruluş da zaman zaman bazı bölümlerde kıstı.
Evet yapıldı. Ses de geldi.
Çünkü öyle bir propaganda yapılıyor ki Arda Güler üzerinden. Ya Arda Güler'in neden bu durumlara geldiğini de biliyoruz yani. Arda Güler'in açıklamalarını, özellikle gol sevinci sonrası yaptığı o tevekkül hareketi bile şu anda gündem ya. Gündem. Bu adam yıldız kardeşim. Sen nasıl İspanya'da Lamine Yamal'ı kesebiliyor musun? Elbette kesemezsin. Bu adamı da kesmeyeceksin.
Kesemez.
Bu kadar basit.
Vallahi otuzuncu dakikadan itibaren başlamıştı Arda'nın protestoları. Ben duydum, televizyondan duydum. Tabii sen daha iyi duydun da. Yayıncı kuruluş kesi, yani buradan şu mesajı veriyorum. Herif Bellingham'la falan Rekabete giriyor yani. Yunus Akgün kimle rekabete girmiş de sen deniyorsun onu sahaya? Ayıp değil mi?
Ya Yunus Ak, ben korkarım ki
Bu adam Bellingham'la rekabete girip oynayamıyorsa ya Yunus Akgün forma giyemiyor be Leicester City'de. Ayıp ya. Ayıp. Bak Altay için de aynısı ayıp. Mert Günok'u koysana kardeşim kaleye. Neye göre koymuyorsun be?
ya Mert Günok'ta bir sıkıntı varmış. Akşam sakatlanmış.
Tabii Arda'da da sıkıntı var. Herkeste bir sıkıntı var ya.
İşte akş- akşam sakatlanmıştı.
Yersen hadi.
O zaman Uğurcan'ı koyabilirsin abi. Yani bu forma adaleti buysa şayet sen Manchester United'da forma görmeyen Altay'ı sahaya sürmemelisin.
Tabii canım. Aynen öyle. Maç formu önemli. Maç formu önemli abi. Sıcak futbolcuyu oynatacaksın ki Portekiz maçı gibi bir maçta sen nasıl oynatmıyorsun? Çekya maçı ne olur?
Çekya maçı ne olur? Çok güzel bir soru. Çekya maçından umutluyum. Neden umutluyum? Çünkü bu hatalardan dönmesini bekliyorum. Eğer büyük hoca refleksini göstermek istiyorsa, milli takımda kalıcı olmak istiyorsa İtalyan çalıştırıcı bir şekilde bu maça müdahale etmek zorunda. O müdahaleden kastım da şu. Haklı olan yerlere haklı olan isimleri koymaktır. Birincisi Arda Güler'i yazacaksın, ona göre takımı kuracaksın. İkincisi forvete koyacaksın kardeşim.
Aynen öyle.
Semih'i mi koyuyorsun? Hadi onda performans göremeyeceğine mi inanıyorsun? O zaman Bertuğ at. Yani orijinal adamlarını oynat. Formsuz adamları kenarı çek. Biliyorsun maç öncesi, maç sonrasında e, Hakan Çalhanoğlu'nun hani ağlamaklı bir açıklamaları var değil mi? Hakan Çalhanoğlu'nun da gerekiyorsa kes kardeşim. Bunu da yap. Bu dirayeti göster. Çünkü Hakan Çalhanoğlu Portekiz maçının en kötüsüydü.
Kötüsüydü.
En kötüsü. Bunu da yap. Bunu yaparsan eğer Çekya'dan istediğini alırsın. Tabii ki diğer gruplarda en iyi üçüncüler muhabbeti de dönüyor. Dönmüyor değil ama ya kazanarak çıkalım abi. Kazanarak çıkalım. Yani biz eğer ülke futbolu olarak ilerlemek istiyorsak, şu ay yıldızlı bayrağı ilerletmek istiyorsan bir şeyler yap, müdahale et. Yani bizim gibi maçı seyretme. Bütün stat Arda Güler diye tezahürat yapıyor. Sen gidiyorsun Yusuf Yazıcı'yı koyuyorsun abi. Ne alaka yani?
Neye göre? Vallahi Çekya maçında da benim beklentim, bizim gücümüz, kapasitemiz var. Portekiz'i de biz yenerdik aslında da. Şimdi Çekya maçına da gidip böyle bir on birle <laughs> falan çıkarsa bizi de yenemeyecek takım da yok yani, öyle bir on birle de çıkarsa. Vallahi geçmiş olsun, lider çıkardık biz buradan, çıkamadık. İkinci çıksak şimdi D grubunun lideri geliyor herhalde. Muhtemelen Fransa gelecek zaten. Yani son on altıda da Fransa da iyi oynamıyor yani, onu da söyleyeyim de
Sonra bak iyi oynamıyor ama işte iyi oynamıyor ama onlar bir şeylerin davasını güdebiliyorlar. Bizde öyle bir problem var.
güdebiliyor evet. Bizde
Kaldı ki onu da yapamadığımız için emin ol kim çıkarsa çıksın abi. Biz elenir döneriz.
herkes bir yerden bir yerlerden nemalanmaya çalışıyor bir de bizde. Yani Euro iki bin yirmi dörde katıldık ya, herkes bir şeylerden koparmaya çalışıyor, nemalanmaya çalışıyor.
Ben sana çok açık söyleyeyim yani.
Biz
Şu son soruyla bitirelim o zaman. Yani bizim Euro iki bin yirmi dörtte gruptan çıkmamız mı başarı olacaktı? Yoksa ilerlememiz mi? Tabii ki ilerlememizdi ama bu durum bize çok kötü bir durum yani.
tabii ki ilerlememiz ve bundan sonraki turnuvalarında gediklisi olmak. İsviçre gibi mesela. İsviçre'yi de burada örnek alabiliriz. Teşekkür ediyorum. Emrah Savcı bir haftanın aranın ardından Offside'ımsı yayınını yaptık.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya da Allah nasip ederse bir şey olmazsa Euro iki bin yirmi dört yayınları devam edecek. Belki aynı haftada da yayınlar yaparız diyorum. Şimdi, diyorum. Şimdi de hoşça kalın sizlere. Görüşmek üzere.